AK Parti Elazığ Milletvekili adayları seçim çalışmalarına devam ediyor.
Seçime sayılı günler kala AK Parti Elazığ milletvekilleri adaylarının seçim bölgesinde çalışmaları devam ediyor. AK Parti Elazığ 1. Sıra Milletvekili adayı Profesör Doktor Erol Keleş, seçim çalışmalarına Elazığ Küçük Sanayi Sitesi Yapı Kooperatifi Başkanlığı ve esnafı, DSİ Genel Müdürlüğü ziyaretiyle devam etti. Kültür Park'ta düzenlenen Birlik ve Beraberlik buluşmasında Karakoçanlı vatandaşlarla bir araya gelen Keleş, AK Parti Kadın Kolları Başkanlığı önce Ataşehir Mahallesi'nde düzenlenen programa katıldı. Milletvekili adayı Profesör Doktor Erol Keleş, 14 Mayıs seçimlerinin önemini vurgulayarak Elazığ'da Uluova ve Kuzuova sulama projelerinde yeni adımlar attıklarını belirtti.
2000'li yıllardan sonra bakın geldiğimiz 2023 yılında Türkiye'nin nereden nereye geldiğini hepimiz çok net görüyoruz. Şu anda Türkiye altyapısıyla, enerjisiyle, savunma sanayisiyle, sağlığıyla, turizmle bölgenin ve Türkiye'nin lider ülkesi olmaya aday bir ülke. İHA'larımız, SİHA'larımız daha bir 10 gün önce doğalgazı biz karaya çıkarttık. Bu seçim süreci 30 günlük süre içerisinde yaptıklarımızı biz durmuyoruz, biz çalışıyoruz, biz hizmet veriyoruz. Bakın bir tanesini söyleyeceğim. Daha bu süreç içerisinde biz Elazığ'a 800 yataklı üniversitemiz için 800 yataklı hastaneyi kazandırdık. Biz çalışıyoruz, biz emek veriyoruz. Biz masa başında hizmet bizim işimiz demiyoruz. Problemlerden biri Kuzova ve Uluova tarımsal sulama projesi. Yıllardır bu konuşuluyor. Yıllardır her seçimde biz bunu dinliyoruz. Evet, bununla ilgili istişarelerde bulunduk. Bugün itibariyle hepiniz biliyorsunuz Kuzova tarımsal sulama ile ilgili bir problemimiz yok. 2 megabaytlık GES ihalesi yapılmış ve işleme ödeneği yapılmış ve işleme alınmıştı. 4 megabaytlık GES içinde ihale sürecinin başlayacağını bize müjdeledi. Ve şu anda pompajlı sulama Türkiye'de 5 ilde var. 6. il Elazığ oluyor. Genel müdürümüzden bunun sözünü aldık ve inşallah seçimden hemen sonra bu başlayacak.
AK Parti Elazığ 2. Sıra Milletvekili adayı Ejder Açıkkapı ise seçim çalışmaları kapsamında temaslarına devam ediyor. Milletvekili adayı Açıkkapı, AK Parti Kadın Kolları Başkanlığı'nca Ataşehir Mahallesi'nde düzenlenen programa katıldı. Daha sonra Açıkkapı, Birlik ve Beraberlik buluşmasında Karakoçanlı vatandaşlarla buluştu. Seçimin önemine dikkat çeken Açıkkapı, muhalefeti eleştirdi.
Hiçbir şey yapmadan çok şey yapıyorlarmış gibi konuşanlara bakıyorum ve Bunlara en güzel cevabı 14 Mayıs'ta vereceğinizi biliyorum. Madene gidiyorum. Adamlar madenin kurtarıcısı oluyorlar. Sözüm ona hizmet benim işim diyorlar. Kusura bakmayın, siz hizmetten anlamazsınız. Madene Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük bakır rezervini AK Parti buldu ve şu anda firma çalışmaya başladı. Bakın, bu Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük bakır rezervi. Evet, muhalefetin adayı hizmet benim işim diyor. Ya siz hizmetten ne anlarsınız? Siz ancak liderinizle birlikte bu insanları ancak kandırırsınız, yalan söylersiniz, yalan. Yalandan başka işiniz yok sizin. 3 tane okul yapmışlar. Ya ne büyük bir iş yaptınız ya. 21 yıldır bakın Elazığ'da ve Türkiye'de derslik sayılarını 3-4 kat arttıran, öğretmen sayısını kat kat arttıran ve şu muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkmak için öğrencilerimizi en nezih ortamlarla buluşturan bu AK Parti'nin yapmış olduğu hizmetleri göre gözden kaçıracaksın, değersizleştireceksin ama 3 tane okul yaptın. Ne kadar büyük bir hizmet yaptın. Türkiye'de sadece 4 büyük şehirde doğalgaz imkanı varken bugün 81 ilde doğalgaz imkanına kavuşturduğumuz ülkemizin güzel insanlarını yaptığımız bu hizmetleri nereye bırakacaksınız? Bunları görmezden geleceksiniz. 3 tane okul yaptınız. Allah razı olsun. O kadar da yapın ya. O kadar da olsun.
Kadın Kolları Başkanlığı'nın Ataşehir Mahallesi'nde düzenlediği mahalle buluşmasına katılan AK Parti Elazığ 3. sıra Milletvekili adayı Mahmut Rıdvan Nazırlı vatandaşlara hitap etti. 14 Mayıs seçimlerinin önemini anlattı. Seçim gezileri kapsamında Elazığ Belediyesi Merkez Binada bulunan personelleri ziyaret eden Nazırlı, çalışmalarında kolaylıklar diledi. AK Parti'nin iktidara geldiği 2002 yılından itibaren asırlardır peşinde koşulan birçok projeyi hayata geçirdiğini anımsatan Nazırlı, AK Parti'nin 21 yılda ülkemize ve şehrimize kazandırdığı eser ve hizmetler sadece son birkaç ayda açılışı yapılan projeler Türkiye yüzyılında neler yapılacağını en güzel şekilde gösteriyor. Tüm bu kazanımlarımızın devam etmesi için 14 Mayıs seçimleri büyük öneme sahip. 14 Mayıs'ta tüm vatandaşlarımızın dua ve desteğine talibiz dedi.
Kıymetli ablalarım, hanımefendiler.
Geldik, yüzdük, yüzdük, sonuna geldik. Hep söylüyoruz, 5 senedir yaptığımız seçim çalışmaların son 5 günündeyiz. Pazar gününü de saymazsak son 4 günündeyiz artık. 4 gün kaldı. Şimdi sahada bir tutturmuşlar sahipsiz Elazığ, sahipsiz Elazığ, sahipsiz Elazığ. Ya sahipsiz Elazığ'da bu kadar icraat olmaz. Onu geçeceksiniz. Bu milleti de kandıramadınız, inandıramadınız. İstediğiniz kadar bağırın.
AK Parti Elazığ 4. sıra milletvekili adayı Mücahit Yanılmaz ise seçim temasları kapsamında Elazığ Küçük Sanayi Sitesi Yapı Kooperatifi Başkanlığı ve Elazığ Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü personeliyle bir araya geldi. Kadın Kolları Başkanlığı tarafından Ataşehir Mahallesi'nde düzenlenen program ve Karakoçanlılar Birlik ve Beraberlik Buluşması programına katılan Yanılmaz, Sugözü Mahallesi'ne giderek burada muhtar ve vatandaşlarla bir araya geldi. Parçikan Vakfı'nda vakıf üyeleriyle de buluşan Yanılmaz, yaklaşan seçimlerde destek istedi.
Türkiye'de bir cumhurbaşkanı seçimi ve bir milletvekili seçiminin çok ötesine geçti. Önceki gün İstanbul'da dev bir miting yapıldı. Bu miting sadece Türkiye'deki muhalefeti ürkütmedi. İngiltere ayağa kalktı, Fransa ayağa kalktı, Amerika ayağa kalktı, İsrail ayağa kalktı. Nasıl olur da 21 yıldır Türkiye'yi idare eden bir lider hala İstanbul'da mitingde 2 milyona yakın insanı bir araya getirir. Şimdi başlarını ellerinin arasına almış kara kara düşünüyorlar. Çok düşüneceksiniz Allah'ın izniyle. Bak, bu işin bir tek çözüm yolu var. Ey Batı'yı kendisine örnek almış olanlar, ey bu insanların inançlarıyla devamlı savaşmış olanlar, bu insanları küçük görenler, hor görenler, köylü diyenler, bunlar işte Ankara'nın Kızılay'ına giremez diyenler, milletin adamıyla milleti birbirinden ayırmaya gücünüz yetmeyecek inşallah. Bir tarafta milletin adamı var, bir tarafta millet var, bir tarafta da bu milletin inançlarına, geleneklerine, göreneklerine, yaşam tarzına, giyim tarzına, sakalına, başındaki takkesine, kadınlarımızın başörtüsüne düşman bir CHP ve onun zihniyeti var.
14 Mayıs'ta Allah'ın izniyle CHP ve onun avanelerini sandığa gömeceğiz. Yok olacaklar ve sandıktan bir daha çıkmayacaklar Allah'ın izniyle.
AK Parti Elazığ 5. sıra milletvekili adayı Hasan Murat Öz, seçim çalışmaları kapsamında ziyaretlerini sürdürürken İlk Oyum Erdoğan'a, İlk Oyum AK Parti'ye programında gençlerle buluştu.
Gençlikle uğraşmanın ne kadar güzel bir duygu olduğunu, ne kadar zevkli iş olduğunu ama ne kadar da zor olduğunu en iyi bilen abilerinizden biriyim. Rahat olsun. 10 yıldır gençlik teşkilatlarının içinde yer alan bir abiniz olarak, her zaman gençlikle iç içe olan bir abiniz olarak, her zaman gençliğin sorununa çözüm olmaya çalışmış, gençlikle yol yürümüş, Elazığ Yazıkonak'ta da, Salıbaba'da da, Morning'de de, Çatalçeşme'de de, Çaydaçıra'da da, Baskil'de de, Arıcak'ta da her zaman sağında solunda gençlik kollarından ve genç arkadaşları olan bir abinizim. Ben Allah'a çok şükür şu noktada iddialıyım. Bu şehirle ilgili hayalleri olan, bu şehirle ilgili umudu olan, geceye kafasını yastığa koyduğunda bu şehrin gençlerine faydalı olmak isteyen, bununla alakalı hayaller kuran bir abinizim. Sadece Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarına bakıyoruz. HDP bayrakları altında miting. Döndü, şu az önce öve öve bitiremediğimiz İHA, SİHA, işte Gökbey, Atak tankı, Altay tankı, bir sürü bir şey saydı değil mi? Ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki biz diyor bu alanı Teknofest'ten alacağız. Amerika'nın bir danışman şirketine vereceğiz. Şirketi araştırıyoruz. Kim çıkıyor? Amerikan istihbarat şirketi CIA'in ortak çalıştığı bir firma çıkıyor. Hemen bir gün önceye bakıyorsunuz. Pervin Buldan ne diyor? Biz diyor Kılıçdaroğlu'yla diyor anlaştık diyor. Kılıçdaroğlu diyor kendisi açıklasın diyor. Kapalı kapılar ardında ne diyor biliyor musunuz? Terör örgütü liderlerine serbestlik vaat ediyor. Diğer taraftan bakıyorsunuz. HDP milletvekili Onur Düşmez diyor ki biz aday çıkarmadık diyor. Kimi destekleyeceğiz? Kılıçdaroğlu'nu. Ne yapacağız diyor. İlk başta diyor sandıkları patlatacağız. Sonra diyor cezaevlerinin kapılarını patlatacağız. Sonra arkadaşlarımızı diyor özgürlüklerine kavuşturacağız. Bakın. Son bir haftaya bakın. Nerede bir tane devlet düşmanı, nerede bir tane millet düşmanı, nerede bir tane Allah peygamber düşmanı, nerede bir tane eli silahlı sol örgüt, nerede bir tane bizim milli menfaatlerimizle uyuşmayan kim varsa Kılıçdaroğlu'nun yanında.
Milletvekili adayı Hasan Murat Öz, şehrin farklı noktalarındaki kahvehane ve çay ocağı esnafını ziyaret ederek 14 Mayıs seçimleri için destek istedi.